Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı mutlu bir gün diliyorum. Bu videonun konusu şu yükselen piyasada yükselen ekran kartı fiyatlarına karşı fakir madenciler olarak nasıl kart bulabiliriz? Bunun araştırmasını yaptık. Bir haftadır yapıyoruz. Gruptan da arkadaşlarla konuşuyoruz. Kartlar benim elime geçeli 2-3 gün oldu. Aslında bütün yönleriyle deneyip daha detaylı anlatmak istiyorum ama gruptan arkadaşlar çok sabırsızlar. Yani artık cevap veremiyorum Telegram mesajlarına. Haklılar da aslında. Onlar da bir an evvel öğrenip piyasadan bu kartlar yok olup gitmeden toplamak istiyorlar. Ben de elimdeki bilgilerle şu ana kadar yaptığım stabil ayarlarla size anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. İlk kartımız RTX 3060 modeli. 12 GB olan model bu. 8'lik olan olmaz mıydı? Olurdu. Ama 12'lik olan daha ileriye yönelik olduğu için bu modeli seçtim. Bu kart piyasada ikinci el olarak 5500 ile 6500 arasında satılıyor şu anda. Bugün benim elime bir tane geçti. Sıfırdı. Yani Amazon Japonya'dan alınma. Arkadaş 5200'e almış. Ben de ondan 6000 liraya satın aldım bu kartı. Bu kart RX 580'lerin alternatifi olabilecek bir kart. Çünkü Aralık 1'de zorluk bombası atıldıktan sonra Ethereum madenciliği artık belki kazılamayacak düzeye gelecek. Sonra biz altcoin kazacağımızdan dolayı buradaki bu low hash rate bizi etkilemeyecek. Yani bu karttaki MH düşümü bizi etkilemeyecek Ethereum'da. Dolayısıyla yani biz başka altcoin kazacağız. Yorgunum biraz, kusura bakmayın. O yüzden kelimeler birbirine karışıyor. Bu saate kadar bunlarla, bunların kurulumlarıyla falan uğraştım. Bayağı da aslında bu 3060'ın ayarlaması da bayağı bir zor. Birazdan detaylı bir anlatacağım onu da. Hemen alanlar alıp kurabilsin diye. Dediğim gibi bunu RX 580 alternatif olarak düşünüyoruz. Niye böyle? Çoğu arkadaş RX 580 almaktan çekiniyor. Diyor ki abi eski teknoloji, ben almak istemiyorum. İşte artık piyasadaki RX 580'ler yaşlandı. Ben aynı fikirde değilim. Ama o arkadaşlara kılavuz olsun diye birinci seçtiğim kart bu.
Az sonra kaç MH alıyoruz, bize ne kadar zamanda geri dönüyor, bunların hesaplarını yapacağız. Şimdi ikinci karta geçelim. Bu kartlar da ben yeni tanıştım bu kartlarla arkadaşlar. Bilmiyordum ben bu kartları. Bu kadar güzel bir teknolojiye sahip olduğunu da bilmiyordum. Öyle ki yani içini açtığınızda işlemci çipinin yanında iki tane daha memory var. O sınırlandırılmış memory, işlemci memorisi olayından da bu kartlar kendini kurtarıyorlar. Dolayısıyla Ergo'da inanılmaz bir performans sergiliyorlar. Neredeyse 3080'le kapışıyor bu kart. Yani 3080'lerin sıfırları 25.000 liralardayken şu anda bu kartları piyasada ikinci el bulabiliyorsunuz. 7000 ile 9000 aralığında piyasada mevcut. Şu tek fan olanı ben denemedim. Elimde 3 fan olan var. Tek fan olanlara da yönelmedim açıkçası. Çünkü mining'de kullanacağım için tek fanlı elimde bir tane kart var. MSI Aero 1070 Ti kartım var. Onun bakım videosunu da çekmiştim. Tek karttan çok verim alamadım arkadaşlar. O yüzden tek karta yönlenmenizi istemem. Ama siz yine bakın, değerlendirin. Piyasada çünkü bu kartlar çok yok. Üretimi çok yapılmadı. Şimdi bunları rig'e nasıl taktık? Bu şekilde duruyorlar şu anda. Ben 3060 X1 slotunda denedim Riser'la. Çalışıyor, bir sıkıntı yok. Yani piyasadan duyduğum kadarıyla X1 slotunda çalışmaz, işte dongle takmanız lazım falan. Öyle bir zorlukla karşılaşmadım. Hiç ne monitör taktım ne bir şey. Aynı şekilde PCI Express slotuna taktım. X16 slotuna taktım. Daha yüksek performans alırım diye ama bir de şey değişmedi. Aynı MH. Bu şekilde çalışıyorlar. Asus Dual modeli bu. Aldığım RTX 3060. Çoğu arkadaş bu Asus Dual modelinden şey değil, memnun değil. Muhtemelen tozlu ortamda kullandıklarından kaynaklanıyor olabilir. Çünkü fanlar biraz hassas görünüyor. Bir de ben deneyeceğim. Bir ay sonra, 1,5 ay sonra bunun da performansı ortaya çıkacak. Yani soğutma performansına göre değerlendireceğiz. Onu da ayrıca bir video yaparız. Şimdi HiveOS üzerinden bir gidelim bakalım bizim kartlar ne kazıyormuş. Arkadaşlar bu Vega kartlar eğer Samsung Memory ise Hynix Memory ise diye arkadaşlar bunları ayırıyorlar. Yani işte Hynix ise daha az kazar, Samsung ise daha çok kazar gibi düşünüyorlar. Bunun öyle bir şey olmadığının farkına vardım. Bu memory timing ile alakalı. Eğer şuradaki memory timing ayarlarını bilirseniz, buradaki bu değerler ne manaya geliyor bilirseniz, tabi tek tek burada tekniğe girmeden ya da ben bunları şöyle yapayım. Bu timing ayarlarını videonun altında vereyim. Hem Samsung için hem de Hynix için. İkisini de videonun altında bulabileceksiniz. Overclock ayarları da bu şekilde.
Bu karttan 240 MH'e kadar aldım arkadaşlar ben. Ama zorlamak istemiyorum daha fazla. Sevdim de kartı. ROG Strix bir kart. Çok güzel çalışıyor. Stabil çalışıyor. Bunun üzerinde zorlamak istemedim. 197 MH'da bıraktım. Belki 240'larda çalıştırsam uzun süre verim alamayacaktım. Yani bilmiyorum. Dediğim gibi uzun süreler denemedim kartları. Yeni olduğu için yeni bilgileri paylaşıyorum sizinle. Ve GeForce RTX 3060, bunu rig'e direkt taktığınızda bundan 50 MH, 60 MH alacaksınız arkadaşlar. Öyle direkt şey vermiyor. Böyle 112 MH alamıyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken ayarlar var. Ve Nvidia driverlarını güncellemeniz gerekiyor. Onu şöyle kısaca anlatalım. Şurada maintenance modu alıyorsunuz arkadaşlar. With loading drivers. Bunu tıklayıp apply diyorsunuz. Daha sonra şuradaki IP yazan bölümden root olun. Girelim buradan. User 1, user 1 dedik. Şimdi şuraya, şu bölüme Nvidia bu tire driver tire update boşluk tire tire list yazıyorsunuz. Enter'a bastığınızda şu anki size yüklü sürümü gösteriyor. Bakın 465.31. Benim yüklü sürümüm en son sürümmüş bakın. Şimdi versiyon 1'lerde, yani versiyon 1 LHR'lerde burada 460.39 yüklüyorlar. Onunla çalışıyor ve o kartta 140 MH'e kadar alanı gördüm. Dediğim gibi ben uzun süre deneyemediğim için şu an 112'de. Benim kartım bu driver'da çalışmadı. Yani versiyon 2 low hash rate olduğu için şey yapmadı. Bu driver benim kartımı görmedi. Ben en son kullanılan driver'ı yükledim. Bu 465.31'i. Bunu da nasıl yapacaksınız? Buraya 465.31 yazıp Enter'a tıkladığınızda yüklemeyi kendisi yapacak. Bu 10-15 dakika sürecek arkadaşlar. Sürdükten sonra, bitirdikten sonra burası, yani loading success başarılı dedikten sonra buraya gelip maintenance modunu disable yapıp apply ediyorsunuz. Bu kadar. İlk yapacağımız şey bu. Yani şurada 465.31 görüyorsunuz. İkincisi, burada flagship bölümüne gidelim. NanoMiner'ın 38.1 versiyonunu kullanıyorsunuz. Bakın bir sürü versiyon var. 38.1 versiyonu kullanıyorsunuz.
Yine Vega içinde Team Red Miner en yüksek maaşı aldığım miner programı oldu. Şimdi video da çok uzamasın. Hemen Vega için diğer bir önceki bölümde RX 470'ler için yaptığımız hesabı Vega için de yapalım. Şöyle açıp bizim Vega kartımız 197 MH kazıyor. 150 Watt'ta yapıyor bu işi de. Hesapladığımız zaman bize elektrik düşürmüş hali günlük 5 dolar 50 sent bırakıyor. 5 dolar 50 sent. Şuraya da diyelim ki Vega. Bunu şurayı bir önceki videomuzda hesaplamıştık. İzleyenler hatırlayacaklar. Vega 56'nın bize geri dönüş süresini hesaplayacağız. Bu kartı da 7500 liraya almış olalım. Çünkü ben öyle aldım. 5.50 Dolar 8.51 kuru. Şurayı da aynen yapıştıralım. Şimdi günlük bize 46 TL veriyor. Aylık 1400 TL veriyor. 5,5 ayda da bize geri dönüşü var arkadaşlar. 5,5 aydan daha az sürede bu Vega kartların bize geri dönüşü var. Bu tabi Ergo'nun bugünkü kurundan hesaplıyoruz arkadaşlar. Ergo'nun geleceği çok parlak bana göre. Yine size yatırım tavsiyesi olmasın da yönlendirmiş gibi olmayayım. Yani sene sonunda 300 dolarları falan planlıyorlar. Yani o duruma pamplamayı planlıyorlar. Çünkü ben Discord'ları, onların Telegram gruplarını takip ediyorum. Gerçekten bu işi çok destekleyen ve Adacoin'le de bir cüzdan anlaşmaları oldu. Onunla ilgili de bir araştırma yapıp video çekeceğim. Yani gitgide Ergo kendini güçlendiriyor. Gelecek vaat ediyor. Evet. O yüzden bu kartları size tanıtayım istedim. İlk gruptaki arkadaşlar izlesin. Piyasadan bulabildiğiniz kartları alın. Video 10 dakikayı da geçmesin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soracağınız bir şeyler olursa benimle gruptan özel yazarak veya bu videonun altına yazarak sorabilirsiniz. Ben de bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere.